Yayını kapat dedin, elim ayağım dolandı.
Selam beyler bayanlar. Bugün gördüğünüz gibi herkes biraz gergin bir şekilde Among Us oynuyoruz. Yine
Amacımız iki tane katil var bu oyunda.
Yine herkes çok gergin olacak. Oyun sonu göreceksiniz. Herkes böyle birbirini yapacak bir şekilde.
Oyunu bilmeyen arkadaşlar Var. Ünleme gidin. Ünlemdeki görevleri yapmamız lazım. Tüm masumlar eğer yaparsa görevleri Biz kazanıyoruz oyunu.
0, 1, 1, 2, 8 ok.
Abi.
Bu sahnede
adam daha yeni başladı ya.
Evet, Emirhan GG Emirhan.
Oğlum
Eren,
Emirhan GG.
Eren gözümün önünde net bir kill aldı abi. Direkt oyu verebilirsiniz.
Dur bir dakika oğlum, bir savunsun kendine, direkt oyluyor.
Kanka dur aynen.
Ya Ram savunacak herhalde.
Eren.
Ne atarlanıyorsun Soner? Demek ki ikinci imposter sensin he.
Soner
Soner. Böyle bulduk arkadaşlar, ikisini atıyoruz. Siktir olup gidiyorlar. Hadi. Soner'i atın.
Ben
Amına koyayım, normal bir şey söyledim, ne var bunda?
Eren'i atıyor, sonra Soner'i atıyor. Eren'cim dinliyoruz.
Kanka bir dakika, hayır. Bu arada Kadir herkese yükleniyor.
Eren'cim.
Bence Kadir yani.
Aynen Kadir bence. Bak Kadir'de bak. Kadir'de bak. Kadir'de şöyle bir şey var. Kadir'de şöyle bir şey var. Birisini hemen suçluyor bak. Bak nasıl o.
Kanka,
ki büyük ihtimalle Kadir ya.
Kadir'e verdim.
Kadir nerede?
Eren gözümün önünde kill aldı diyorum ya.
Eren, net Kadir kanka.
Önünde hala net Kadir diyor. Amına
Net Kadir.
Ben Eren'e attım.
Eren'i atıp çekinsenize. Düzelir belki.
Emrah şu an konuşmaması lazım değil mi Kado?
Aynen.
Kimi?
Yok ben konuşmuyorum. Dinliyorum sadece.
Eren öldü, konuşamaz. Ölenler.
Kanka Kadir'e verir misiniz?
Aynen.
Kadir'e ver.
Emre oyunu çöz kanka, ben de yeni çözüyorum.
Bu Ali katil ha.
Ali ikinci imposter amına.
Abi Kado demişim. Soner.
Oğlum sen ne herkese katil deyip duruyorsun ha.
Ben Soner'e sadece öylesine laf attım amına koyayım. Ali direkt atladı amına.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Tamam abi.
Öngörüyle mi oynuyoruz bu oyunu?
Öngörümü yapıyorum. Kadir ve Selçuk katil.
Aha.
Bak şöyle bir saçmalık var kanka. İlk önce
Abi Eren'i de atıp çekin de mikrofonu baga girmiştir belki.
İlk önce Eren oynadı. Ondan sonra Soner oynadı. Sürekli değiştiriyor.
Kanka Eren oynadı da Eren savunma yapmıyor mesela.
Kanka adam sesi yoktu çünkü.
Abi adam gözümün önünde kill aldı diyorum. Neyse tamam, oylarınızı verin hadi.
Kanka hadi ver.
Kimden o gözünün önünde kill alan?
Eren gözümün önünde kill aldı diyorum.
Tamam Eren. Tamam Eren'e basın. Ben Soner'e bastım.
Kim oy vermek?
Bana ne basın oğlum? Dip dibe dur diyorduk amına koyayım.
Hala Kadir olduğuna eminim diyor amına koyayım.
Kanka Eren hala oy vermedi. Eren.
Eren oy ver.
Eren.
Konuşamıyor oğlum.
Eren.
Eren?
Oy ver bari.
Sesi yanıyor ama ses gelmiyor.
Belki de düştü oğlum adam.
Şu an mesela Emirhan biliyor mu kimi öldürdüğünü Emirhan'ı?
Evet.
Biliyor.
He.
Biliyorum kanka.
Özelden sorma sikerim seni.
Yok sorma. Aa Kado. Beyler Kado bu arada.
Sakın öyle.
Beyler Kado Kado.
Kadir abi. Kadir abi.
Kado Kado Kado.
Kadir.
Ne Kado?
Açıyorum abi.
Ya aptal mısınız? Salak mısınız? Ben
Kadir bak Kadir ya Kadir Kadir.
Kado, Kado.
Ya beyler şu katili görmeden yapmayalım ama bak Eren'i gördüm.
Kanka bak Selçuk da var.
Adam zaten Eren diyor Eren.
Kanka, of.
Oğlum, Ana bir de iki kişi veriyor bana. Bir de iki kişi veriyor bana.
Kim verdi kanka sana? Kimle kim verdi sana?
Abi saçma oylama yaptınız gözünüzü seveyim ya.
Şey Fırat'la Kadir verdi bana.
Arkadaşlar susun susun.
Arkadaşlar
O mikrofonu bir dahakine ağzından çek.
Eren'den kaçsın amına koyayım net söylüyorum.
Sessiz sessiz.
Tam mal amına koyayım bu tayfa ya.
Ana iki kişi bana oy verdi. Ne alaka lan?
Görev nasıl yapıyoruz bu arada?
Git üstlerine amına koyayım birinci sınıf oyunları.
E'ye basıyorsun kanka.
Kapatın mikrofonları.
Bu arada Eren oyunu AFK duruyor. 7 0 2 2 9 bam.
Arkadaşlar oyun bitiyor ya.
Şimdi Yurtta çift görevimiz var. Bu niye takip ediyor beni böyle? Bam bam bam. Kurtarın bizi. Ne elektrik var? Bu elektriğe hiç güvenmiyorum amına koyayım ya.
Evet beyler.
Evet.
Ben buldum abi. Şeyin oradaydı. Mad Bey'in. Bir şey görmedim, hiçbir şey görmedim.
Met Bey nerede amına koyayım?
Kanka bir dakika bir dakika ben
Ben Ali'yi gördüm. Kadir'le beraber geziyordu.
Kado, Kado yok gerçi doğru.
Selçuk benimleydi.
Abi Alperen benimleydi. Hiçbir sorun yok Alperen'den yana.
Ben Ali'den şüpheleniyorum.
Ben de Fırat'la birlikteydim.
Eren ya, Eren gözümün önünde kill aldı diyorum ya. Hala.
Eren ve Ali abi bana göre. Çünkü Kadir'in yanında
Tamam, Eren'e bastım.
Ben de
Eren'e bastım.
Ali de vardı.
Eren'e bastım.
Kanka bir
Bastım Eren'e.
Eren'le Ali
Bas Eren'e bas. Bas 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 Eren'e bas.
Ya.
Şu Kadir öldü ya şu an.
Mikrofonu ağzına almayın.
Şu Kadir öldü ya, ne rahatladım şu an.
Ya sus ya.
Eren'le Ali amına koyayım.
Hani
Kadir'in yanında Ali vardı bak.
Ya abi, Ya, Selçuk kanka.
Ali'ye dikkat edin.
Bak gör.
Tamam
Soner aynı şekilde yapıyoruz tamam mı kanka Soner?
Kanka Selçuk temiz. Selçuk benimle 5 dakika
Tamam.
Ben Alperen'le beraberdim amına kaç saat.
boyunca gezdi.
Kanka Selçuk'la Alperen o zaman.
Abi. Eren'i astıktan sonra
Bak, Eren astı görürsün şimdi Selçuk Alperen.
Lan Eren'i asmayın amına koyayım. Eren çıktı zaten.
Kanka,
o zaman ben Ali'ye verdim abi. Kadir Ali ile geziyordu.
Ver kanka.
Abi ben de Ali'ye veriyorum.
Ben başkasını görmedim yani Ali
Selçuk kanka, ben bu kadar.
Hala Selçuk diyor ya, çıldıracağım.
Kadir'in yanında. Bak.
Kado bir şey soracağım. Kanka mesela şimdi adam katil değilse atılmıyor değil mi?
Atılıyor.
Katil değilse atılıyor amına koyayım.
Atılıyor.
Fark etmiyor. Ya masum da atabilir.
Aa.
O oylama burası oğlum.
Oy verdim atılıyor.
Adam asmaca burası. Oylar
Abi ben oy vermedim mi?
Murat sen bana güven. Bak kardeşim bana güven.
Kanka.
Abi biz Alperen'le beraberdik.
Ali'ye ver oyunu kazanalım.
Bak Ali'ye ver kazanalım oyunu.
Bak bir dakika Fırat, beni dinleyecek misin kanka?
Dinliyorum kardeşim.
Bak
Ha.
Fırat'la Jevtos'un oyu kaldı.
Jevtos Jevtos beni gördü kanka. Admin'de görev yapıyordum.
Evet.
Jevtos aynen. Ondan sonra Soner'i gördüm.
Bir dakika admin değil
Soner boş.
Bir dakika dinleyecek misin kanka?
Soner temiz temiz. Soner benimle geziyor. Soner temiz.
Tamam. Ondan sonra Soner'i gördüm.
Ben Fırat'la geziyorum hep.
Ondan sonra Kadir'i gördüm. Kadir'den sonra Selçuk geldi yanıma. Aşağı indi. Ondan sonrasını görmedim. Aşağıda beni kilitlediler.
O zaman
Abi Selçuk temizdi.
Abi biz Alperen'le beraber beraber gezdik bir saat.
5 dakika boyunca benimle gezdi.
Eren benim gözümün önünde kill aldı. Ali de sürekli birine şey peşinde.
Tamam kanka.
Ali amına koyayım net.
Ben Ali'ye verdim.
Tamam kanka ver.
Ben de Ali'ye verdim.
Ben de Ali'ye verdim.
Bu maçı kaybettiniz.
Fırat senin oyun var.
Ben asılırsam bu maçı kaybettiniz kanka, haberiniz olsun.
Fırat oyun.
Ben saldım abi.
Ben verdim kanka.
Fırat oyunu ver Fırat.
Ver kanka oyunu.
Skip verdim ben.
Kanka kaybettiniz bu oyunu.
Neyse GG kazandık.
Kazandık abi.
Siktir lan uzay gemisinden Ali. Kazandık.
<laughs>
Dur bakalım.
Amına koyuyorum seni. Abi.
Aa!
Ana.
Alperen.
İşler boka sardı arkadaşlar. Mute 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 herkes kapatsın mutesini. Ben moderatörlüğe geçtim bu arada.
Bir dakika Soner neredesin lan?
Kapat o mikrofonu.
Aynı ses yok.
Oyunda buluşmak falan vesaire gruplaşma yok zaten amına koyayım. Oyun içinde ne yaparsanız yapın. Mikrofonları kapatın.
Böyle bir navigasyona gidelim. Bu bağlamaca. Evet, bugün sevgilimiz olmadığı için. Kablo var. Bari kablolar vursun. Birbirine kablolar bari şey kablolar şey vursun yani. Siz söyleyin. Yani onlar aşka bunu şey konuşamadım amına koyayım ya. Bari kablolar sevgili olsun. Bak genellikle şuraya gitmiyorlar bak. Ana buraya yapmışlar onu. Ha tamam, her yeri yaptılar. Tamam, iyiydi.
Şöyle. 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 Hop. Tat. Tut, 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 tut. Hemşire olduk bir an. Hop. Evet, kendimizi şu an taratıyoruz.
Ölüler de görevini yapsın beyler.
Evet, şu an çok seksi bir erkek olduğum için.
Kanka bir şey diyeceğim ya, ben ne görevi yapacağım anlamadım orayı.
Kanka haritada gösteriyor sana. Taba bas.
Bomboş şu an bende.
Bitirdin mi hepsini?
Hiçbir şey yapmadım ki.
Bug'a girdi o zaman. Oyun roundundan sonra.
Ben şu görevi yapamıyorum, yapsın.
Mikrofonlar kapatın. Arada bug'a giriyor ping'den dolayı. Bir daha bas taba sürekli Fırat. Görürsün map'te.
Oğlum bu katil kim ya?
Emirhan sen de aynı şekilde.
Gördüm lan.
İzle bir yandan görevleri de yap. Görevler ana sınıfın çocuk yapacağı kolaylıkta bir zaten.
Yap. Yapıyorum kanka.
Oğlum bir şey söyleyeceğim de kim bak Selçuk kardı kadın işte şey
Amacı anlamışsındır zaten.
Ben izliyordum arada ya bu barışçıları falan.
yapalım
Ha iyi biliyorsunuz. Slow'ladı oyun.
Haz etmiyorum şurayı. Lan Selçuk gel oğlum, gel gel.
Kado görevi yapana kadar katilin hepimizi öldürmesi lazım değil mi? Doğru mu anladım?
Kanka bütün herkes görevini yaptıktan sonra oyun bitiyor.
Evet evet. Bak, sol üstte bar var. Sol üstteki barı tamamlamaya çalışıyoruz. Tüm masumlar, ölüler görevleri yapması lazım uzay üstünde.
Ha.
Eğer hepsini bitirirse çat kazanıyor.
Niye hiç kimse?
Peki şey Kado, katilin aslı amacı görevleri yapanla durmak değil mi yani şey misali? Komşu misali.
Hepsini işte herkesi öldürecekler. Amacı herkesi öldürmek. Sonra bir kişi kalana kadar öldürüyor. Sayıca üstün olurlarsa kazanıyor.
Anladım.
Kanka bug mı var sonuçta?
Amına koyayım hiç kimse de demiyor ki gelin şu elektriği yapayım.
Şu elektrikteki gösteriyor ama yapamıyorum.
O kanka şey bizim değil kanka o.
Evet bazı görevler.
Yaşayanların işi.
Kim öldü?
Elektrikte şey ölmüş.
Açabilirsiniz mikrofonları.
Biri ölmüş.
Ölüler sussun.
Pembe miydi?
Kim ölmüş?
Soner'i kesmişler.
Soner'e götten.
Bir dakika beni dinleyin şimdi. Alperen Selçuk beni dinleyin.
Evet.
Bu DR Jevtos kim? Bilmiyorum. Bas ona.
Kanka, biz üçümüz beraberdik.
Tamam, bas ona.
Bu DRJ'de bir şey var.
Sebebi ne amına koyayım? Bas ona diye bir şey yok. Sebep sunacaksın.
Kanka, Bak ya Selçuk'la deli gibi birebir kaldım bir şey olmadı. Alperen'le birebir kaldım deli gibi bir şey olmadı. Zaten Selçuk'la beraber Selçuk'la zaten şey pardon.
Fırat'la hep görev yaptık. Aynen, görev
Neydi Soner'le hep beraber gezdik biz. DR Selçuk'la hiç yan yana bile gelmedim. Gelseydim büyük ihtimal beni patates ederdi.
Vallahi kanka, Ben
Basın.
Abi elektrikte geldik ya.
Kanka.
Fırat'la yan yana görev yaptım. Fırat'ta bir şey yok büyük ihtimalle. Alperen'le de bir saattir yan yana.
Hemen oylamayın. Bekleyin. Daha bir buçuk dakika var.
Kanka ben şu an kararsızım ya, bilmiyorum.
2 dakika var.
Ali bana çok şey gelmişti.
Oylamaları hemen basmayın.
Ali değilmiş baksana amına koyayım.
<laughs> Ali ya.
Selçuk bir oyun yapıp
Ya siktir amına.
Yok yok. Ya bilmiyorum.
Sikerim ben
Bir saat gezdik o kadar oyun mu yapacağım sana o kadar saat amına.
Selçuk değil.
Yapabilirsin, kahpesin kardeşim.
Ay, üst koridorda
Vay.
Sende iyi yalan dolan vardır diyor.
Alperen abiyle şey diyeceğim.
Söyle bakalım.
Abi şimdi dedi ya karşılaşsak öldürürdü beni büyük bir ihtimal. Alperen abiyle karşılaştık üst koridorda, onu öldürmedim.
Öldürmedim.
Belki bekleme süresinde de olabilirdi.
Oğlum kendini de öldürmedim diye ama. <laughs>
Bas bas. Bence bas aga. Sen bilirsin.
Bas, bas,
Siz bilirsiniz.
Ama bir oyun yaptıysanız siktim ben hani hiçbir infom yoktu benim.
Bas bas.
Sen de oylama
Ceftos'a bas. Ceftos'a bas.
3 oyla. <laughs> Siktir git lan.
Güzel. Kazandık.
GG.
Kazandık mı?
Kazandık bu arada.
Kazandık.
Neden ben anlamıyorum ki?
Kanka diğeri kimdi?
Bak bak ben dedim abi. Ben dedim.
Senin yanında kim vardı? Senle kim?
Aga ben oyun başında dedim ki Eren gözümün önünde kill aldı amına diyorsunuz ki şey, Kado
Oğlum bak. Kanka. Kanka biz ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Birbirimizi yiyoruz.
Öyle zaten.
Özellikle Kadir amına koyayım.
Birbirimizi yemesek kazanacağız.
yarram. Salaklar Ali hemen Kadir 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 dedi yarrağı gördü.
Legend dedim ben.
Oğlum oyundayız amına koyayım.
Kanka,
Gelen geçene suç atıyorsun lan.
Mesela Fırat abi olsaydı
Salladın ama.
Salak bait attım amına koyayım, atladı salak direkt.
Mesela ben atsaydım Fırat abi suç tutmazdı. Zaten başından belli beraber geziyorsunuz.
Diğer şey Eren miydi?
Diğeri de Eren.
Diğeri Eren'di.
Düştü zaten.
Oğlum adam gözümün önünde kill aldı diyorum amına daha ne?
Eren
Bak, herkes burada değil mi?
Kanka bak sen onu dedin ya.
Adam gözümün önünde aldı diyor.
Başla başla burada.
Sen onu dedin.
Hala gelip ikisi veriyor.
Kadir de Soner'e laf attı. Ben de dedim ikincisi de bu herhalde.
Abi belli ya.
Ama bak-
Ceftos'un olduğu çok belliydi.
Abi ben ne yaptım belli edecek.
Haydi köylü kardeşlerim kazanalım.
Kanka herkese denk geldim.
Kanka abi ben herkesin önünde
Herkes hadi hadi herkes mute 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 mute
Hadi hadi
görev yapıyordum.
mute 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 mute.
Bir önceki oyun bitti, bir önceki oyun bitti. İkinci oyun. Değişti her şey. Go. Oynayın.
Abi net Kadir.
Yapış lan. Uçu.
Amına koyayım karakterini nasıl yapıyorsun?
20.
Bir şey söyleyeceğim. Kado, mesela ben şeysem nasıl belli oluyor bu?
Neysen.
Mesela saldırıysam nasıl belli oluyor bu?
Başta
Kill falan yazıyor.
Sen imposter yazıyor sana.
Ha.
Adamların yanına yaklaşınca da kill işareti falan.
Bu arada Fırat abi direkt asalım ya.
Aa.
Ben Kadir abi de
Enes.
Yaptınız bari ama. O Medbay, Medbay ne konuşamadım yine ya. Medbay'a doğru gidelim. Şu şeyi çok seviyorum çünkü yani ha, tamam. Çünkü ne kadar seksi bir olduğumu gösteriyor. Elektrikte hem de 3 tane ya bak. Yani şu oyunu ne kadar oynadıysam pek videosunu aslında videosunu çektim de Videosunu çektim de pek şey yapamadım, atamadım bir türlü
Alperen, bu görevi nasıl yapıyorsun lan?
Yavaşça koyacaksınız.
şeye, YouTube'a.
Yavaş çek.
Ben bir saattir onunla oyalandım.
Bir saattir onu çekmeye çalışıyorsunuz değil mi ikiniz?
Dur.
Kanka olmuyor.
Sen koysana onu şey değilsin.
Dur, yavaş Orta hızlı çek. Yavaş çek. Orta hızlı çek.
Hızlı yap oluyor.
Yani ne kadar şu şeyin videosunu çekmeye çalışsam bir türlü atamadım YouTube'a.
Olmadı amına koyayım, olmadı.
Orta hız. Ortadan biraz yavaş.
İnşallah Bir de şeyden dolayı şimdi katil de olmak istiyorum.
oldu lan.
Ne?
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 Adamlar çatır çutur kesti herkesi. Bela.
Ay.
Kanka.
Bir saniye kanka.
Adamlar tek roundda çatır çutur kesti.
Söyleyeyim mi? Önüme geleni kestim ha.
Evet. Resmen böyle yapıyoruz ya.
Telekomlu olmamın bildiğiniz bir nedeni var. Doya doya cepten
Kartta ya. 2 saattir bak. Kartta kart yapmaya çalışıyor.
Bir dakika anlamadım bir şey var.
Kesin haritayı ölüleri bulun. Biri elektriğe gitsin.
Oğlum Ne kadar kanka?
Biri şeye gitsin amına koyayım.
Anlamadığım bir şey var. Ne oldu şimdi?
Herkesi doğradılar amına koyayım.
Kaybettik.
Ben nasıl doğradı oğlum?
Emirhan'la var ya yargı
Aynı yerdesiniz. Gidin.
İki kişi kaldığınız için yenildiniz abi.
Bir dakika, bir kişi Bir kişi öldü mü vota çıkmıyor mu oğlum?
Kanka iki kişi otomatik yeniliyorsunuz. Hayır yeniliyorsunuz.
Çıkmıyor oğlum. Voteyi sen yapman, görüp yapman lazım.
Aynen.
Aynen.
He, ben yapmazsam çıkmıyor ha.
Soner şu
Aynen.
Öldükten sonra mı vote yapılıyor?
Alperen'in kafasına çat amına koyayım.
Kado.
Ben ikinizi gördüm.
Kado öldükten sonra mı vote oluyor Kado?
Şüphelendim ama.
Kanka birinin öldüğünü görürsen yani yerde ceset oluyor.
Kanka senin cesedini biri bulması lazım.
Vote
Nasıl vote yapılıyor?
Bir kişi gelmedi hala bir kişi.
Yazıyor
Yazıyor zaten.
Bir kişi gelmedi.
Bir kişi gelmedi daha.
Soner şu cooldown'u yükseltsene biraz.
Niye yükselteyim?
Tek elde bitti mi? Kanka kill süresini yükselt. Tek elde bitti mi hep çünkü.
Tamam hemen yükseltelim.
Oyun birkaç dakika sürdü. Hani dakika bile sürmedi.
Harbi lan.
Emirhan'la yargı dağıttık amına koyayım.
<laughs> Fırat'ı yakalayamadım var ya.
35 değil.
Bir saat kartı geçirmeye çalıştılar.
Yakalasaydım ağzına vuracaktım Fırat'ı.
35, 35.
Ee,
Ne?
Fırat abiden ses duydum. Fırat abi katil.
Şiir'de gidelim.
Neredeyim lan ben? Alo.
Şiir kalkan kazanalım kendimize. Gemimiz kalkan kazansın. Şu an sıfır armoru var. Hop tamamdır. Orada bir görevimiz daha yok. Storage. Benzin yeri değil mi bu? Evet, benzin yeri. Benzin de fiyatları artıyor. Aslında arabam yok. Ne de araba olsun olmasın yani. Tek fiyatlar. Upper engine. Yukarıdaki motor. Üst motor. Yani az çok İngilizcemiz var yani. Ama o kadar da iyi değil yani. O kadar da aman aman bir İngilizce yok yani. Böyle tek tük kelime biliyoruz. Hazır buraya doğru gelmişken şu elektrik görevini hızlı bir şekilde seriden şöyle hop bari elektrikler birleşik olsun, sevgili olsun. Ah. Elektrik bağlama kablosu değil mi? Başka ne görev geldi ki bu? Böyle, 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 böyle. Şuradaki görevi yapmak istiyorum hemen. Zaten kablo bağlama görevi herhalde değilmiş. Hop tamamdır. Lan beni bırakmayın burada. Hayır. Hayır. Şu şeyi de durduralım hemen. Elektrik mi düştü? Elektrik kesintisi yaşandı. Hemen gidelim.
Hiçbir şey görmedim.
Oo, 3 kişi GG olmuş.
Oha amına koyayım, bu ne lan?
Oğlum Emran piçi. Aa Emran, aa Emran değil.
Ben Kadir abiyi seviyorum bu arada. Öldürse öldürdü beni.
Ben de Kado sikeni şey yapıyorum.
Kanka,
öldürseydi beni öldürürdü direkt.
Cesedi nerede buldunuz?
İki tane suçlu var arkadaşlar. Asalım bitsin hadi. İlk önce Fırat abi asalım. Sonra da Selçuk abi atarız.
Oğlum beni niye asıyorsun amına koyayım?
Salak mısın amına koyayım ya? Öldürsem ben seni Soner'i öldürürüm. Ben Soner'le beraber geziyorum oğlum genellikle zaten.
Abi cesedi nerede?
Aynen onu öldürseydi ilk beni öldürdü.
Soner'i nerede buldun? Ay şeyi nerede buldun?
Oyunu kaybedeceksiniz ya.
Neresiydi? Communication orada.
Konuşalım amına koyayım. Oğlum ben communication'a gitmedim bile amına koyayım. Nerede gördünüz beni?
Oğlum Emran'a soracaktım tam daha Emir nerede öldün diye.
<laughs>
<laughs> Tam da diyecektim ki Emir nerede öldün?
Kanka gözünü seveyim ya, kaybedeceğiz amına koyayım. Bir konuşalım, oradan çıktı mı çıkmadı mı?
Bu sefer de Kadir nedense çok sessiz amına koyayım.
Kadir
Abi ben Jeff Tost'tan şüpheleniyorum gene ya.
Ve Ras.
Ben de dur bir dakika.
Imposter benim abi.
Soner'den şüpheleniyorum bu arada.
Abi Soner'den ben de şüpheleniyorum ya.
Kadir
Yok yok kanka.
Soner
yok yok kanka yok yok. Soner değil. Soner olsa beni 50 kere öldürürdü amına koyayım.
Aynen oğlum, Kadir Siken durmadan yanımda.
Kişi var amına
Abi bak Fırat ben yanımdaydı, bana hiçbir şey yapmadı. Yani Beraberdik, öldürmedi.
Kadir Siken de beni öldürmedi.
Enes'in olmadığını adım kadar biliyorum bence.
Enes kim? Jevtos mu?
Jevtos. Çünkü benim yanımdaydı, ben görevleri bitiriyordum.
Oğlum o zaman sen kalıyorsun geriye amına koyayım. Ben şüpheleniyorum.
Yo sen varsın.
Kadir abi de değil.
Senle Kadosken var işte. Senle Fırat var.
Tamam. Fırat da bak, Fırat da bak o kadar
İkiniz varsınız. İkiniz de birbirinizi kolluyorsunuz.
o kadar bak, o kadar diyorum ki.
Hayır abi, hayır. Saçmalama amına koyayım ya.
Benim yanımdaydı. Öldürseydi öldürürdü beni amına koyayım.
İkiniz de impostersınız çünkü.
Abi
Öldüremezsiniz birbirinizi.
Ne alaka?
Abi, o zaman üçümüzüz amına koyayım. Soner ben Selçuk o zaman amına koyayım. Bir dakika abi. Soner ben oğlum Kado'yla şey kalıyor bu arada.
Şu an bir şey demedim ki.
Üçümüz değilsek.
Ben Kadir'e veriyorum ya. Direkt Kadir'e veriyorum.
Abi Kadir abiyle bizi asın hadi.
Hayır arkadaşlar.
Hadi Kadir abiyle bizi asın.
Selçuk değilse başka bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Görev yapıyorum. Son iki görevim, hatta bir görevim var. Ölürsem Jevtus'u zaten öldürdüm. Arka arkaya. Yine Selçuk'a geldi bu arada. Bu kadar yani benim söylemem.
Kaybettik zaten.
Soner sence kim? Soner sence kim?
Yanlış info verirseniz oyun direkt bitiyor bu arada. Haberiniz olsun.
Kadir abi senle beni asarlarsa zaten oyunu kaybettik.
Soner.
Direkt oyun biter.
Verim abi kaybettik.
Soner. Soner sence kim kanka?
Efendim?
Ben senin hislerine güveniyorum.
Bence Selçuk'la Jevtos bence.
Abi ben Soner abi öldüreceğim.
Ama
Selçuk'un olduğuna
El başlar başlamaz. Soner abi öldüreceğim.
Ya çok salaksınız. Aptal Soner. Niye o zaman bana veriyorsun? Aa ne kadar salaksın ya.
O sen de bana şey yapıp duruyorsun amcık.
Ya Soner abi kaybettik.
Siktir git gerizekalı, sırf beni oynamak için de. Bak bu kadar beyinsiz Soner.
Ya bak diyorum abi diyorum amına
Sen tam bir beyinsizsin Soner. Beyinsiz amına koydum. Ben ikisini birbirine ben oyunu çözdüm, anlattım. Beyin yok ki.
O zaman bana ne suç atıp duruyorsun amcık?
Gerizekalı ya, aptal herif. Sen tam bir aptalsın. Ha Kado'yu gör ya. Kado'yu gör ver oy. Kado'yu gör ver oy. Siktir git, ben seninle oynamam hiçbir oyunda.
Aga fena sıkıyorum ya.
Senin kafana amına. Oyunu bu kadar basit amına koyayım. Bak beyin var, ben kullanıp anlatıyorum ki size hani basın mouse'la tıklayın amına koyayım. Bak tıkla.
20 dakika 20 dakika
Ver.
Selçuk beni nasıl savunuyor amına koyayım ya.
cesedimi görmenizi bekledim ya. Vallahi 20 dakika dedim ki biri belki cesedimi görür diye, onu da görmediniz amına.
Kanka Alperen, Alperen ben orada
Abi ben
Kado takıntısı var amına koyayım.
durdum kanka bilerek.
Kado'yu görmüyorsun bir yerde. Ne oyun oynatır. Kado ölünce seviniyor piç.
Hayır, niye ilk ben bir de amına koyayım?
Al gördün beni.
Neden? Az bırakın da sikeyim belanızı ya.
Kanka ben seni görünce dayanamıyorum. Direkt kesiyorum.
Abi bak Kado abiyle birbirimizi seviyoruz zaten.
Alperen'i ben kestim oğlum.
Bize güvensen ne olurdu ki abi?
Alperen'i ben kestim lan.
Ben kimi kestim lan?
Salak amına koyayım. Salak.
Bilmiyorum ki.
Sen beni kestin beni.
Kim diğeri kim? O da salak.
Ben Alperen'i
He Ali'yi kestim.
Sen Ali'yi kestin karşımda. Ben ölünce gördüm.
Ali hatta Ali'nin odasının kapısının önünde bekledim. Biri gelirse onu da keseyim diye amına koyayım.
Oğlum kart var ya bir saat yapamadım lan.
Enes sen kime verdin oyu?
Ben mi? Şeye verdim Fırat abi.
E sen de salaksın ya.
Alperen oyuna Başla.
Abi Fırat abi
Aynı adama versek amına koyayım şu an.
Lan Soner ya. Soner'in üstüne güvendim amına koyayım.
Bu arada bir daha Selçuk'a gelirse sikerim ama ben Selçuk'tan uzak duracağım abi.
Yalandan diyorum ya size.
Ama bu kadar basit amına.
Harbiden.
Çözüyorum. Anlattım oyuna ya.
İki imposter birbirini seviliyor. Soner abi de buna inanıyor.
Vallahi amına.
Kadir orada söyledi.
Selçuk ya. Selçuk amına koydum Selçuk ya.
Ama oyunu çözdüm, anlattım. Beyni yok. Beyni yok ki. Anlattım adama.
Ya senin ben harbi senin bak senin o kafanı var ya harbi çözdün
Çözdüm, verdim, eline detaylı verdim. Dedim ki
Başla başla hadi başla.
yine bana suç atıyorsun.
Emrah.
birbirini koruyor.
He.
Senin ben
Bak Soner abi biz sana güvenmişiz amına koyayım.
Emrah seni her yerde aradım da bulamadım.
Biraz güvenmişim salak, bir de diyor ki bence diyor Selçuk'tan şüpheleniyorum diyor. Bir de baktım oyu bana vermiş. Tam gerizekalı.
Ya başlat artık. Başlat Soner.
Tam gerizekalı ya.
Bak
Ya
Ay çok
amına koyayım bak oyunu çözdün bak oyunu çözdün yine acaba Soner mi suçlu deyip duruyorsun amına koyayım.
ben Emre'yi aradım her yerde ya.
Helal
Ya siktir git dedim.
sen suçlusun abi.
sana Fırat.
Başta onu bir kere dedim sonra durdum.
Oğlum bak.
Lan nerede başta bir kere dedin durmadan her oyun diyorsun bana.
Abi Selçuk'tan uzak durun.
Beyler.
Ali ile Alperen abi.
Abi hayır vallahi billahi
Ali ile Alperen abi. Bu kadar basit.
bir şey söyleyeyim hadi kalk.
Kapattım mikrofonu sikerim şimdi ya.
Abi.
Fırat ananı sikerim bak.
Oğlum videodayım amını sikeyim videodayım.
<laughs> Bunu atma oğlum zaten amına koyayım.
Piç ettiniz videoyu mi?
Yavrum.
Oha.
Deseydim başta.
Şuraya basabiliyor muyum sebepsiz yere?
Tamam sessiz ya.
Mikrofonları kapatın.
Kanka ne oluyor ya? Aha.
Oo!
Selçuk'un bak.
Soner basmış amına koyayım. Aha Soner kesti bastı.
Soner.
Hayır hayır Soner abi ortadakine bastı.
Aynen. Niye öyle bir şey yaptın Soner?
Kesip ortaya gitmiştir belki piç.
Ya.
Ay, olabilir.
Verin amına koyayım. Atın.
Hadi sikerim seni var ya seni var
Soner kim?
Ya bir dinlesin.
ya saçın senin saçından
Doktor Soner var ya.
Fırat'la beraberdim ben.
tutup sikerim ha.
Kanka hadi bir tamam susun da adam konuş.
Oğlum bir durun konuşayım la Allah Allah herkes bir duruyor.
Ver hadi infoyu. Adamı nasıl öldürdün söyle. Bıçakla mı silahla mı? Hadi.
Senin o saçını tutarak öldürdüm amına koyayım öyle sike sike öldürdüm.
Yavaş yavaş.
İtiraf et lazım.
Şimdi ben
İtiraf etti beyler.
İtiraf et abi.
İtiraf etti. Verin. İtiraf etti.
Verdim abi. Verdim Soner'e.
Abi neyse.
Verdim abi. Verdim abi.
Selçuk'un bir lüzumu var.
la oğlum bir durun durun.
Soner abi dinleyelim.
Verdik abi.
Kanka bir susun da söylesin.
Amını sikeyim verin bana direkt ver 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 amına koyayım
Ali ver Ali.
Abi durun.
ver bana ver amını siktik verin bana.
Abi anlat.
Ver Ali ver Ali ver.